İnsanlığa olan inancınızı kaybetmenize neden olan olay neydi? Bir kulüpte dansçı olarak çalışıyordum ve bir gece üzgün görünen yaşlı bir adam içeri girdi. Elinde 50 bin lira nakit vardı. Hızla ona parayı kimse görmeden saklamasını söyledim ve o da yaptı. Sonra çok utangaç bir şekilde benden dans istedi. Ellerini tuttum ve gözlerinin dolduğunu fark ettim. "İyi misiniz?" diye sordum ve o an ağlamaya başladı. Sonunda sakinleştiğinde bana karısından bahsetti. Karısı hamileyken hayatını kaybetmişti ve her gün bunun için kendini suçladığını söyledi. Onu biraz rahatlatmak için eskiden kreşte çalışırken baktığım küçük çocuklarla ilgili hikayeler anlatmaya başladım. Yavaşça yüzünde bir gülümseme belirmeye başladı. Özellikle de Elif adında bir kızdan bahsettiğimde. Elif, onun ve karısının bebekleri için seçtiği isimdi. Sonra ikimiz de fark ettik ki 15 dakika önce zamanımız bitmişti ve daha fazla kalırsak dışarı atılacaktık. O zaman cebinden 1000 lira çıkarıp masaya koydu. Onu sarıldım ama omzunun üzerinden bakarken iki diğer dansçının parayı gözüyle süzdüğünü fark ettim. Bu dansçılar güvenliği yanımıza çağırıp bizi kuralları ihlal ettiğimiz için dışarı attırdılar. Sonra güvenlik parayı çaldı ve iki kızla paylaştı. Bir daha o işte çalışmadım ama mutsuz değildim. Çünkü biz o adamla hala iletişimde kaldık ve o para arkadaşlığımızın değerine asla yaklaşamaz.